Tüm online yemek kanalları ve telefon siparişleri tek ekranda. Paket servis yönetimi için zaman kaybetmeyin, operasyonları akıllı sistemimize bırakın. Bildirim sesi sayesinde siparişlerinizi kaçırmayın, her an uyarıda olun. Gelen siparişler otomatik olarak yazıcıdan fiş çıkartır. Gelişmiş raporlarla tüm satışlarınızı detaylı bir şekilde kayıt altına alın. Garsonlar, kasa ve mutfak birimleriyle tam entegre çalışan mobil uygulama sayesinde başka bir cihaza ihtiyaç duymadan masalardan kolayca sipariş alır ve ödeme kapatır. Kayıtlı müşterilerinizi tanır, kayıtlı adresleriyle sipariş almanızı kolaylaştırır. Destek ekibi sayesinde sorunlarınıza anında çözüm. Ücretsiz paket servis yazılımı. www.paketservis.app.